Değerli hastalarım, bildiğiniz üzere dünyada çok sayıda açlık sınırında yaşayan insan bulunmakta. Bunun yanında ne yazık ki bir o kadar da şişmanlık sınırında ve şişmanlık sınırını aşmış kişi mevcut. İşte bu şişmanlık sınırını aşmış kişileri biz obez olarak değerlendiriyoruz. Ne yazık ki obezite şu an dünyada çok ciddi bir sorun. Sevgili hastalarım, şişmanlık, güzellik ve obezite kavramlarını lütfen ayıralım. Şişman olup çok güzel olan birçok insan var. Benim şahsi fikrim hepimiz çok güzeliz. Ancak obezite bir hastalık ve tedavi edilmesi gerekiyor. Bu nedenle obeziteye lütfen hastalık gözüyle bakalım. Obezitenin ciddi bir problem olduğunu, yandaş birçok sorunu beraberinde getirdiğini, bu nedenle güzellik için değil, sağlık için tedavi edilmesinin şart olduğunu unutmayalım. Bariatrik cerrahi, obez hastalara uygulanan, genel cerrahi uzmanları tarafından uygulanan ve mideye halk arasında bilindiği, duyulduğu gibi kelepçe, balon, midenin bir kısmının operasyonla alındığı gibi birçok yöntemle kişinin almış olduğu gıdaları azaltmasına yönelik yapılan işlemlerdir. Bariatrik cerrahi sonrası hastalarda istenmeyen birçok vücut deformitesiyle karşılaşmaktayız. Bunun birinci sebebi hastada çok hızlı olarak alınan gıdanın miktarındaki azalmadır. Bu neyi doğuruyor? Ciddi bir kilo kaybı. Hastalarımızın vermiş olduğu ciddi kilo kayıplarından dolayı hızlı bir şekilde vücut derisinin buna adapte olması gerekmektedir. Ancak adapte olamayan deri sarkma olarak kendini vücutta gösterir. Dolayısıyla vücudun birçok bölgesinde istenmeyen sorunlarla karşılaşıyoruz. Postbariatrik cerrahi, bariatrik cerrahiden sonra muhakkak yapılması gereken vücut deformitelerinin düzeltildiği operasyonlar zincirine verilen genel isimdir. Peki postbariatrik cerrahide neler yapıyoruz? Postbariatrik cerrahide vücutta meydana gelmiş olan sarkmalar, hacim kayıpları gibi sıkıntıları yapmış olduğumuz estetik müdahalelerle düzeltiyoruz.
Postbariatrik cerrahiye geçiş, bariatrik cerrahiyi takip eden bir yıl içerisinde olabilir. Bu süre zarfında hastalarımızı belli normlarda ve belli sıklıklarda değerlendiriyoruz. Bu takiplerde kişinin metabolik dengesi, kişinin vücut kitle indeksi gibi parametreler bizlere yol gösteriyor. Bunun akabinde hastamız istediği değerlere kavuştuğu zaman kişinin vücudunda meydana gelmiş olan deformiteleri değerlendiriyoruz. Bunlar neler olabiliyor? Göğüslerde sarkma ve hacim kaybı, kollarda sarkma, sırtta sarkma, karın bölgesinde, bel bölgesinde sarkma gibi problemler olabiliyor. Ve bunları belirli bir sıralama içerisinde düzeltme operasyonlarına başlıyoruz. Biz bu aşamada hastalarımızı kendileriyle konuşarak, vücutlarında meydana gelmiş olan deformiteleri değerlendirerek bir ekip içerisinde, ekip ruhu içerisinde değerlendirmeyi ve onlarla artık bir aileymiş gibi bu sürece başlamayı tercih ediyoruz. Çünkü bu operasyonlar kombine operasyonlar. Bir seferde bitecek olan operasyonlar değildir. Dolayısıyla hastanın arzusu ve bizim uzman görüşümüzle örneğin göğüs deformitesi ve kol deformitesi birinci seansta, karın ve sırt bölgesi deformiteleri ikinci seansta, bacak deformiteleri üçüncü seansta olabilecek gibi veya kişinin vücudu genel durumu müsaitse tüm bu operasyonları iki seansta bitirecek şekilde planlayarak postbariatrik cerrahiye geçiş yapıyoruz.